Herkese tekrardan merhaba. Bugün okuma maratonu videosu paylaşmak istedim ve başlangıç olsun diye kameranın karşısına geçtim. Ne okuyacağım? Londra'dan Sevgilerle kitabına başlamak istiyorum. Sarah Jio'yu ben çok seviyorum. Böyle hızlı okunduğu için de ayrıca mutlu oluyorum. Hani böyle bir çırpıda okuyabileceğim ve bana güzel duygular hissettiren nadir yazarlardan iki tane kitabını okumuştum. Çok sevmiştim. Bu da okuyacağım üçüncü kitabı. Fazla almıyorum yazarı ama böyle bunu aldığım için mutluyum. Çünkü konusu çok güzeldi. Neden okuma maratonu şeklinde okumayayım diye düşündüm ve başlatmak istedim. Daha henüz kitaba başlamadım. Bugün yatmadan birkaç sayfa okurum ve düşüncelerimi tekrar sizlerle paylaşırım. Bilmiyorum, belki sadece bu kitabı okurum bu maratonda ya da birkaç tane daha kitap seçerim. Duruma göre değişebilir diye düşünüyorum. Ama bu kitabı okumaya başlıyorum. Okuma maratonları gerçekten bana çok iyi geliyor ve kendimi çok iyi hissediyorum. Ayrıca o anlık duygularımı da sizlerle paylaştığım için hani daha sonra yorumlarda tabii ki kitabı anlatıyorum ama anlık duygularım daha başka oluyor bence. Daha böyle canlı canlı, daha dolu dolu hissediyorum kendimi. Bakalım nasıl olacak? Okuma maratonu seviyorsanız size de iyi gelir diye düşünüyorum. Hem de motive olursunuz diye düşünüyorum. Benimle birlikte bir kitap alıp okuyabilirsiniz. Böyleydi. Bir dahaki güncellemede birazcık okuduktan sonra tekrar gelirim ve düşüncelerimi sizlerle paylaşırım. Şimdi gidiyorum.
Herkese merhaba tekrardan. Ben Londra'dan Sevgilerle kitabını okumaya devam ediyordum. Ve bir güncelleme yapmak istedim. Birazdan da uyurum zaten. Saat şu anda gece 1 oldu. <laughs> Alparslan'ı uyuttuğum için hemen böyle okumak istedim. O uyurken daha iyi okuyabiliyorum. O uyandığı zaman da onunla ilgileniyorum. Yemek yap, temizlik yap vesaire derken zaman geçiyor. Kitap okumaya vakit ayıramıyorum. Yani bugün öyleydi ama yarın büyük ihtimal daha çok okuyacağımı düşünüyorum. Bugün göstereyim. Kitaptan 58 sayfa okumuşum. 4. bölüme geldim. Gerçekten çok fazla beğendim. Hiç bu kadar beğeneceğimi tahmin etmemiştim. Gerçekten çok severek okuyorum kitabı. Altını çizdiğim birkaç yer oldu. Bir de yazarın başlarken bir mektubu var. O beni çok mutlu etti. Yani çok kendimi değerli, özel hissettirdi. Şurada yazardan mektup kısmı var. Şöyle size de göstereyim okumak isterseniz diye. Gerçekten çok sevdim. Hani böyle bir düşüncesi olması çok hoşuma gitti ve korona dönemindeyken de bu kitabı yazması ayrıca değişik yani. Hani onun için ne kadar özeldir bu kitap kim bilir. Ve bu kitap kitaplarla alakalı olduğu için de ayrıca dikkatimi çekti ve çok severek okuyorum. Kitapla ilgili düşüncelerimi böyle bir 100-150 sayfa okuduktan sonra tekrar böyle paylaşmak isterim sizlerle. Şimdi bunu göstermek istedim. Çok güzel başladı yani. Şu an tavsiye ediyorum ama sonlara doğru ne olur bilmiyorum. Tabii ki çok da akıcı bu arada. Yazarın dilini de çok özlemişim. Hani kalemi gerçekten çok güzel. Şimdi ben Okuma çizelgesi hazırlamıştım Ekim ayı için. Şu an Ekim'in 17'sindeyiz. Ve bugün işte 50 sayfa okuduğum için boş sayfaları saymıyorum bu <laughs> arada. Buraya 50 sayfa yazdım. Daha okumayacağım, yatacağım çünkü. Şimdi bu çizelge nasıl bir çizelge? Ekim'in 3'ünden başlıyor. Ekim'in 26'sına kadar devam ediyor. Yani böyle tasarladım ben. Burada günler yazıyor. Burada sayfa sayılarını yazacağım. Burada da okuduğum kitapların adı yazıyor. Yine burada günler, sayfalar ve kitap adı yazıyor. Daha öncesinde okuduğum kitaplar böyle yazmıştım ben. Hatta görüyorsunuz hiç okumadığım günler var. Bunlar için bir miktar üzgünüm çünkü gerçekten hiç vakit bulup okuyamadım. Zaten evde değildim. Ve evlilik yıl dönümümüzdü zaten 9'unda. O gün zaten hiç okuyamadım. Falan işte yine okumaya devam ettim. Sonra burada biraz toparladım, 60 sayfa okudum. Sonra 50'ye çıktım derken yine bir 50'ye düşüş olmuş ama iyi gittiğimi düşünüyorum. Yani hiç okumamaktan iyidir diye düşünüyorum. Aslında ben her gün 100 sayfa okuyordum ama bu aralar biraz düşüş oldu. Ama bu çizelgenin şöyle bir artı yönü var. Hani en azından her gün okumamı sağlıyor. Yani her gün birkaç sayfa da olsa ya bugün de oraya yazmak istiyorum birkaç. Böyle yani sizlerle de paylaşmak istedim. Belki fikir olur. Neyse şimdi gidiyorum.
Herkese tekrardan merhaba. Ben Londra'dan Sevgilerle kitabını okumaya devam ediyorum. Birazcık konuşmaya geldim kitapla ilgili. Kitabı gerçekten çok severek, çok beğenerek okuyorum ve o kadar güzel bir hikayesi var ki böyle çok sıcak, çok tatlı geldi. Hatta kitabın içindeyim resmen okurken, o kadar hoşuma gitti. Şu anda ben 150 sayfa kadar okudum. Birazcık konusuyla alakalı fikirlerimi söylemek istiyorum. Valentina annesini 12 yaşından beri görmüyor ve bir gün öldüğünü öğreniyor ve ona miras olarak bir kitabevi, adı da Kitap Bahçesi olarak Adlandırılan bir kitabevi miras olarak bırakıyor. Ve Valentina da bu kitabevini görmek için Amerika'dan İngiltere'ye bir yolculuğa çıkıyor aslında. Ve gerçekten o kitap evini okurken, oradaki insanların sıcaklığını okurken çok güzel ya, böyle çok hoşuma giderek okuyorum. Ve böyle annesi ona, düşünsenize yani anneniz size bir kitap evi bırakıyor miras olarak ve annenizi hiç görmemişsiniz, tanımıyorsunuz. Ve kitapların arasında böyle size ipuçları bırakıyor. Annenizi bulabilmeniz için böyle çok güzel bir oyun başlatıyor aslında. Hani bu oyunu aslında ikisi küçükken de oynamışlar. Hani Valentina bir kitap alıyor mesela, içinde annesinin yazdığı bir notla karşılaşıyor ve o nota ulaşmak için başka bir nota gitmesi gerekiyor derken böyle ilerliyor hikayemiz. Yani kitap bu şekilde başlıyor. Bu herhalde bir spoiler olmaz diye düşünüyorum hani. Başlangıcı bu şekilde zaten. Ve bir annesini okuyoruz. Geçmişe gidiyoruz. Bir de bugünü okuyoruz. Hani annesinin geçmişte yaşadıklarını da okuyoruz. Ve Valentina'nın da yaşadıklarını okuyoruz. Kitap bu şekilde ilerliyor. Gerçekten çok beğendim. Valentina'nın da kitap hesabı var. Instagram'da aynı bizim gibi. Hani benim de var ya kitap portresi. Hani onun da o şekilde bir kitap hesabı var. Gerçekten o da beni çok heyecanlandırdı. Orada takipçileri var. Hani onlara da bir şeyler yazıyor kitaplarla alakalı bir hesap olduğu için. Ya gerçekten böyle çok kendimden bir şeyler bulduğum kitapta. Çok kendime yakın hissettim karakterleri. Çok da güzel gidiyor. Konusu da çok güzel. Hani böyle şu ana kadar herkesin okuyabileceği tarzda ilerliyor bu kitap ama bakalım 150'den sonra duygu ve düşüncelerim değişecek mi bilmiyorum. Şimdilik bu kadar olsun. Zaten 150 sayfa okudum. Aklıma geldikçe yine tekrar bir güncelleme olarak açar paylaşırım sizlerle de. Şu anlık söyleyeceklerim bu kadar. Bir de ben kitabın arkasına böyle ufak ufak notlar alıyorum okurken. Hani hem size söylemek için hem de ileride açıp bakmak için. Alparslan da yanıma geldi. Şimdi ben gidiyorum. Böyleydi. Notların hepsini zaten size söylemişim şu anda. Gerçekten çok sevdim ya. Hiç böyle güzel olabileceğini düşünmemiştim. Hatta biliyorsunuz ben alışveriş videomda bu kitabı almadım. İndirimdeydi. Sonra akşam bu kitabı aldım. Çünkü ya merak ettim. Bana hitap eder diye düşündüm. İyi ki de almışım. Alparslan da burada. Alparslan'ı size göstereyim. Gel. Alparslan. <laughs> Öyle. Şimdi görüşürüz. Ben gidiyorum. Herkese tekrardan merhaba. Ben Londra'dan Sevgilerle kitabını okuyup bitirdim. Ve kitap hakkında birazcık konuşmaya geldim. Kitabı gerçekten çok beğendim. Zaten Sarah Jio'yu ben seviyorum. Yani daha önce Böğürtlen Kışı ve Mart Menekşeleriydi galiba. O kitaplarını okumuştum ve çok çok beğenmiştim zaten. Ama böyle sürekli okuyacağım bir yazar değil. Hani sürekli üst üste alayım kitaplarını okuyayım diyemem. Hani ara ara böyle okudukça daha çok sevdiğimi fark ettim. Ve diğer kitaplarını da almaya zaten karar verdim. İndirim buldukça hemen toplayacağım kitaplarını. Şimdi gelelim kitaba. Kitabı gerçekten sevdim. Yani bayağı sevdim. Hani uzun zamandır böyle bir kitaba ihtiyacım varmış. Hikayesi o kadar akıcı, o kadar içten, o kadar samimiydi ki hani zaten Sarah Jio bu tarz hikayeleri seviyor.
Hem bir günümüz bir geçmişe gitmesi de benim hoşuma gidiyor ve olayları birbirine bağlaması da güzel oluyor. Sonlara doğru Kitap Bahçesi adında bir kitap evi var ya, o evi gerçekten çok sevdim. Kitap evini gerçekten çok sevdim. Birkaç tane böyle kitaplarla alakalı öneriler de var hani kitabın içinde. Onlar da hoşuma gitti. Onları da beğendim. Sadece Valentina'nın böyle tercihleri falan oldu ya hani mesela, neyse bunu anlatmayayım. Çünkü çok fazla ayrıntı olmuş oldu. Neyse onu anlatmayacağım ama sonlara doğru bir şey oldu. Ve bu çok tesadüf gibi geldi bana. Hani bu kadar da tesadüf tesadüf olmaz diye düşündüm. Hani bazı şeyleri ben tahmin de ettim zaten. Hani dedim kesin bu kişi bu kişi çıkacak. Kesin bu böyle olacak. Kesin sonu böyle bağlanacak falan diye. Gerçekten tahminlerim zaten tuttu. Ama tuttu diye sevmedim mi? Tabii ki çok sevdim kitabı. Hani böyle olması daha çok hoşuma gitti. Neden bilmiyorum. Hani ters köşe yapabilirdi ama bence yapmadı. Ama eğer tahmin etmezseniz ters köşe yapmış olur size kitap. Bilmiyorum, ben sevdim. Son da güzel bitti. İstediğim gibi bitti. Yani annesinin hayatını da aslında annesinin hayatına ben çok üzüldüm kitabı okurken. Hani böyle olmasın isterdim gerçekten de. Hani tercihlerinin kurbanı oldu gibi bir olay söz konusu. Ama o da ne yapsın, mecbur kaldı yani. Böyleydi. Gerçekten çok güzel. Bilmiyorum daha ne kadar övebilirim kitabı ama kesinlikle ve kesinlikle herkesin okuyabileceği tarzda bir kitap. Hani öyle artı 18 diyemem. Çünkü öyle sahneler yok. Gayet güzel, akıcı, yerinde ve hoş bir konulu bir kitap. Eğer böyle kitaplarla çok haşır neşirseniz, kitap okumayı seviyorsanız ve böyle bu tarz bir kitapta okumak istiyorsanız bence tavsiye ederim. Hani böyle uzun soluklu klasiklerin arasında sizi gülümsetebilecek, sizi hikayesiyle mutlu edebilecek çok güzel bir kitaptı. Ben çok beğendim. Hatta burada yazı yazdım ben. İşte <laughs> Alparslan belki bugün bunu okur diye. O uyurken okuyordum ya ben bunu. Böyle bir yazıya düştüm arkasında. Belki ileride bu kitabı asla satmayacağım ve vermeyeceğim kimseye. Onun da okumasını istiyorum ileride. Okuyup severse benim notlarımı da arkasında görmesini isterim. Çünkü yani burada Valentina'nın annesi o tarzda sürekli kitapların içinden böyle notlar çıktı mesela. Kız çok mutlu oldu. Bilmiyorum, çok hoşuma da gitti bu düşünce ve ben de artık kitapları okuduktan sonra içlerinde biraz not almayı planlıyorum. Hani eğer çok sevdiysem kitabı, kimseye vermeyeceksem, satmayacaksam da, ki biliyorsunuz ben bazen kitaplarımı satıyorum ki başka kitaplar alabilmek için. Çünkü gerçekten kitap fiyatları uçtu gitti. O yüzden arada sırada böyle yapıyordum ama hiç yapmayacağım kitaplar var. Mesela Martin Eden, Dorian Gray'in Portresi, bu tarz kitapları ben kimseye <laughs> vermeyi düşünmediğim için onlarda notlar var mesela. Bu kitabı da vermeyeceğim. O yüzden buna notlar yazmayı planlıyorum. Böyleydi benim videom. Umarım severek, beğenerek izlediğiniz bir okuma maratonu ya da okuma vlogu olmuştur. Artık ne derseniz. Bu kitabı galiba ben 2-3 günde falan mı okudum?
Yani 4 günü bulmadı diye hatırlıyorum ama öyle bir şeyde okudum. Genelde Alparslan uyurken 50 sayfa, 100 sayfa şeklinde okudum, bitirdim. Bunu da <laughs> buradan söyleyeyim, hani aslında bir oturuşta bitebilecek bir kitap. Hani eğer vaktiniz, zamanınız varsa okuyabilirsiniz diye düşünüyorum çok kısa bir şekilde. Böyleydi. Böyle videoların devamını gelmesini isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz ve videomu beğenirseniz de çok sevinirim. Yorum yaparsanız da ayrıca mutlu olurum. Yorumlarda buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.